Arkadaşlar merhaba, ben otele geldim. Oyuncaklarımı da getirdim. Şimdi bir otel yapıyoruz. Şimdi e, eğlenelim, gelin hadi.
Ne yapıyorsun şimdi sen kovalarınla?
Şimdi göstereceğim size ne yapacağım.
Bakalım neler yapacak.
Bu pasta yapıyorum ben şimdi kumlardan.
Kumlardan pasta yapıyorsun demek.
Evet, benim de var. Şöyle. Buraya bir ellerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Bakın burada da böyle var.
Selenay bak şurada şunlar da var. Onların da şekillerini çıkartabilirsin.
Nerede?
Bak şu kırmızıyla mor var ya şurada. Oraya gitmiş. Şunları diyorum.
Onları, onlar, Aybars'la babam nerede?
Aybars'la baban bir yere gittiler, şimdi gelirler.
Peki o zaman biz de oynayalım.
Biz oyunumuza devam edelim.
Evet, şimdi pastamız hazır.
Biraz su getir istersen kovayla.
Şimdi ben. O.
Biraz daha yaklaşabilirsin. Yaklaş yaklaş biraz daha, korkma. Selenay yaklaş biraz, korkma.
Anne, su dol dolunmuyor.
Çünkü sen hiç yaklaşmıyorsun, korktun mu?
Evet.
Neden korktun kızım?
Ama anne. Su olmaz.
Ama sen küçükken bile hiç korkmuyordun. Nasıl, tatili beğendin mi?
Beyan. Beyan.
Güzel mi burası? Otelimizi sevdin mi?
Beyan. Şimdi oynayalım gelin.
Tamam. O zaman biz şimdi oyunumuza devam edelim. Sen arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.